Yani etrafa baktığınız zaman herkes menajer, herkes influencer bir taraftan ama menajerlik kavramının tam karşılığı bence bu ülkede yok. Merhabalar, Eray Sarıgöl ben. Öncelikle Acunmedya Akademi'ye teşekkür ederim. Ama dergi bir taraftan da sahada karşılığını görmüyordu. Sonra dedik ki ne yapalım, ne yapalım, dergiye eventler yapalım o zaman. Dergiye event yapmaya başladık. Event yapınca sponsor almaya başladık. Disney var hayatımızda, Netflix var, Exxen var, Max var. Birden fazla platform var. Onların bile anlaşmalarında çok farklı detaylar var. Saha kısmı da var, dijital kısmı da var. Herkese merhabalar. Eray Sarıgöl ben. Öncelikle Acunmedya Akademi'ye teşekkür ederim. Bugünü bizlere ayırdığı için. Geçen sene de buradaydım ben. Geçen sene de hemen hemen aynı şeyleri konuştuk. Kariyer yönetimi ve marka yönetimi. Marka yönetimi kısmını yani bir şekilde aldığınız eğitimlerde görebiliyorsunuz. İşte üniversitede ya da çalıştığınız firmalarda. Ama kariyer yönetimi biraz daha farklı olan bir şey. Bunun da bir eğitimi yok bir taraftan. Neden kariyer yönetimiyle alakalı çok... Herkese merhabalar. Eray Sarıgöl ben. Öncelikle Acunmedya Akademi'ye teşekkür ederim. Bugünü bizlere ayırdığı için. Geçen sene de buradaydım ben. Geçen sene de hemen hemen aynı şeyleri konuştuk. Kariyer yönetimi ve marka yönetimi. Marka yönetimi kısmını yani bir şekilde aldığınız eğitimlerde görebiliyorsunuz. İşte üniversitede ya da çalıştığınız firmalarda. Ama kariyer yönetimi biraz daha farklı olan bir şey. Bunun da bir eğitimi yok bir taraftan. Neden kariyer yönetimiyle alakalı çok böyle titiz davrandığım bir konu benim? Çünkü biraz planlama gerekiyor. O insanı önce bir sindirmeniz gerekiyor ve o insanın hayatıyla alakalı doğru kararları verebiliyor olmanız lazım. Şu an yani etrafa baktığınız zaman herkes menajer, herkes influencer bir taraftan ama menajerlik kavramının tam karşılığı bence bu ülkede yok. Menajerlik bir taraftan kariyer yönetimi demektir. Ama bakıyorsunuz sadece gelen işleri yönlendiriyorlar ya da hani toparlıyorlar. Bu değil. Bir işe hayır demeyi de biliyor olmanız lazım. Ya da olmayacak bir işe ya da o kişinin istemediği bir işe evet dedirtmeyi de biliyor olmanız lazım. Çünkü evet dediğiniz zaman yansımasının farklı olabileceğini düşünüyorsunuz ya. Bu aslında kariyer planlamasıdır. Kökene dönecek olursak, benim kökenim kurumsal bu arada. Yaklaşık bir 11 yıl kurumsal geçmişim var. Global firmalarda sponsorluk ve pazarlama departmanlarında çalıştım. Orada öğrendiğim bir şey var. Strateji. Kurumsalda çalışanınız vardır. Belki daha önce staj yapmış ya da siz hanımefendiler bilirsiniz. Yıllık planlama yapmanız gerekiyor. Bütçe yönetiyorsunuz. Kurumsalı bıraktıktan sonra bir freelance bir dönemim oldu benim. Yine kurumsala hizmet eden projeler yarattım. Sonra ardından Mehmet Turgut'la beraber yollarımız kesişti. Bir projede beraberdik. Ardından Mehmet'in bana söylemiş olduğu bir şey var. Ya proje çok verimli geçti bu arada. Çok da güzel bir projeydi. Menajerim olur musun dedi. Ben dedim ki ben menajerlikten anlamam. Gel dedi, beraber yaparız dedi. Biz 3,5 yıl beraber çalıştık o dönem. Ve hayatımıza bir taraftan da 46 Magazin diye bir dergi vardı. Hatırlayanınız var mı bilmiyorum ama o dergide her sayısı konsept olan ve içeriği çok böyle geniş ama bir taraftan da çok prodüksiyonlu olan bir işti. Beraber dergiyi çıkarmaya başladık. Sonra dergi çok maliyetli bir hale gelmeye başladı. Yani kağıdı bile çok kaliteliydi çünkü biz kaliteli bir şey yapmaya çalışıyorduk. İçeriği çok kaliteliydi. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Aydın Boysan'ı Superman kıyafete giydirip kapak yapmışlığımız var. Yani o derece <laughs> içeriklerimiz vardı. Ama dergi bir taraftan da tam olarak sahada karşılığını görmüyordu. Sonra dedik ki ne yapalım, ne yapalım, dergiye eventler yapalım o zaman. Dergiye event yapmaya başladık. Event yapınca sponsor almaya başladık derken bu bizim mesela bir planlamamızdı. Dergiyi ayakta tutmak için dergiye eventler yaptık. O süreç içerisinde zaten beraber çalışırken film, dizi, reklam olarak yapmış olduğumuz çok da işler var. Benden sonra zaten hani kendisi buraya gelecek. Görmüş olursunuz siz de bütün işlerinizi. Ardından ben oyuncu menajerliğine döndüm. Yaklaşık bir 7 yıl falan oyuncu menajerliği yaptım ve sektördeki bilinen birçok oyuncuyla da çalışmışlığım var. Şimdi kurumsal hayat, sanatçı menajerliği ve oyuncu menajerliği hepsi böyle bir anda harmanlayınca dedim ki ya ben aslında menajerlik yapmak istemiyorum. Çünkü herkes menajer. Ben kariyer yönetmek istiyorum. Ben doğru insanların, doğru kişilerin kariyerlerini yönetmek istiyorum. Çünkü bakış açımın farklı olduğunu düşünüyorum. Ve bu anlamda dedim ki biraz da YouTube'a gireyim ben. YouTube'a biraz meraklıydım ben. Aşırı izleyen bir insanım. İçine girmek istedim ve YouTube yapımcılığı, menajerliği yapan bir şirkete direktör olarak geçtim. Hem şirketin direktörüyüm, hem bütün formatların reklam satışının başındayım. Bir taraftan da çalıştığımız kişilerin kariyer yönetimini yapıyorum. Menajerliğin değil. Bu süreçte kimler vardı? İşte Oğuzhan Uğur, Katarsis Gökhan Çınar, Berfu Yenenler, Eser Yenenler'in YouTube ayağı, Hayrettin, Hikayeden Adamlar gibi gibi isimlerle çalıştım ve orada hep yapmaya çalıştığım şey şuydu. Evet, bunlar bilindik isimler bu arada. Menajer kısmından yaklaşmıyorum ben ama diğer taraftan ne yapabilirim diye hep böyle onların üzerine strateji kurmuş olduğum şeyler var. Şöyle bir örnek söyleyeyim ben size. Şimdi Katarsis Gökhan Çınar hani kendini kanıtlamış bir adam. Hani normalde böyle insanların dışarıdan bir desteği yok dersin ya. Aslında tam tersi var. Ama bir taraftan çok izlenen bir format ama formatın içeriği çok biraz aykırı. Psikoloji üzerine bir format ama bir taraftan da reklam alamıyorsunuz. Böyle bir tezatlık var. Çok izleniyor ama reklam alamıyorsunuz. Bunu kırmaya çalıştığım bir süreç oldu ve sürekli işte markalarla, ajanslarla falan iletişimdeyim. Bir gün bir tane ajansı dedim ki, bir tane Bitcoin markasının ajansı dedi ki yatırım psikolojisi başlığı adı altında 5 bölüm bir şey yapalım dedim. Sonra oturdum, yazdım, çizdim, karşı tarafa gönderdim falan derken okeylendi. Biz markanın YouTube'una 5 bölüm yatırım psikolojisi adı altında bir içerik yaratmış olduk. Başka bir gün bir işte yapım PR'cısı, işte film PR'ı yapan bir tane arkadaşım vardı. Onunla beraber konuşuyoruz. Bana da bir tane fragman gösterdi. Daha yayınlanmamış. Bir baktım, şimdi ben çok bir taraftan hani film izleyen bir insanım ama hani İspanya, İtalya benim en ağırlıklı izlediğim şeydir, alandır. Baktım ben bu filmi biliyorum. Tok Tok değil mi dedim bunun orijinali. Evet dedi. Şimdi film de tamamıyla şey üzerine. Hani bir tane klinikte geçiyor film. Takıntılar diye bir film. Belki izlemişsinizdir. Zafer Algöz falan oynuyor. Şimdi onun orijinalini izledim. Fragmanı görünce hemen zaten hani aklıma geldi. Sonra dedim ki şöyle bir şey yapalım. Gökhan Çınar'la sen dedim bana 5 tane oyuncu getir projenin içerisinden. Takıntıları konuştuğumuz bir bölüm yapalım. Tanıtım bölümü yapalım. Aa olur mu olmaz mı bilmem ne falan filan dediler. Sonra yapımcıyla görüştü. Yapımcı dedi ki ben dedi bu kadar para harcayamam dedi buna dedi. O zaman dedim bana bırak. Ben dedim şey yapacağım. Yani sponsor bulmama engel olma. Sonuçta benim kanalımda yayınlanacak. Tamam dediler. Gittim Highway'le.
Haybeli o bölümün sponsoru yaptım mesela. Amaç şeydi, Gökhan Çınar'a farklı bir iş yaptırmak. Yani sadece reklam yaptırmak değil, farklı bir içerik de yaptırmaktı. Gökhan Çınar'ın hayatındaki ilk tanıtım içeriği oldu. Bahsettiğim biraz daha böyle şeyler arkadaşlar. Yani o kariyer planlaması içerisinde kişiyi nerede görmek istediğinizi yazıp çiziyorsunuz. 3 ay sonra nerede görmek istiyorum, 6 ay sonra nerede görmek istiyorum, 9 ay sonra nerede görmek istiyorum ve bir senenin sonucunda eğer ki hedefinize ulaşıyorsanız yazdığınız planda o doğrultuda ilerliyorsunuz. Şimdi ben Ocak ayında istifa ettim ve kendime bir tane ajans kurdum. Ve dedim ki ben kariyer yönetimi yapacağım ve reklam sponsorluk yapacağım. Şu an çalıştığım bazı insanlar var. İşte Güldür Güldür'den Alper Kul var, Mehmet var, yine Güldür Güldür'den Aylin Kontente var. Dışarıdan destek verdiğim bazı isimler var. İşte Gökhan Türkmen, şarkıcı Ozbi. Bunlarla sürekli böyle bir hani projesel hikayeler yazıp çiziyorum ben. Ve süreç içerisinde de biraz da farklılaştırmak istedim. Sağ bir arkadaşım yönlendirdi. Sevde diye bir yarışçı bir arkadaş var. Hatta 15'inde o da buraya gelecek. Sevde Türkiye Pist Şampiyonası'nda yarışan bir arkadaş. Ve tamamıyla kendi imkanlarını zorlayaraktan yarışmaya çalışıyor. Ve her bir yarış motor sporları ile ilgili olan varsa belki bilir, maliyetli bir uğraş. Tamamıyla her şey euro üzerinden. Yani onun bir yarışı 10.000 euroya falan tekabül ediyor. Öyle söyleyeyim ben size. Sevde ile oturdum, konuştum. Dedim ki Sevde dedim kendine bana bırak dedim. Ben şu an Sevde'ye çalışıyorum mesela. Çünkü Türkiye Pist Şampiyonası'nda yarışan bir kadın, bu kullanabileceğim bir başlık mesela benim. Bir taraftan da kendi imkanlarını zorlayaraktan erkek egemonyasının içerisinde ayakta durmaya çalışan bir kadın. O yüzden desteğe ihtiyacı var. Ama ne yapacağını bilmiyor. Şu an bir taraftan ona sponsor bakıyorum, bir taraftan onun kariyer planlamasını yapmaya çalışıyorum falan. Ben orada mesela Sevde'de bir gelecek görüyorum. Gelecek gördüğüm için bunun üzerine uğraşabilirim. Bir taraftan da dediğim gibi çalıştığım kişilerle kıymetli neler yapabilirim. Çünkü amacımız şey yapmak değil, sadece iş yapmak değil arkadaşlar. Düzgün, kaliteli işler yapmak. Çünkü bir noktaya gelmişsiniz ya, geçmişinizden dolayı, yapmış olduğunuz işlerden dolayı. O noktadan sonrası olay para değil. O noktadan sonrası olay başarıyı daha nasıl yukarıda tutabilirim? Benim en değer verdiğim kısım bu. Para bir şekilde kazanılıyor. Yani gerçekten kazanılıyor. Ama bir projenin ardından ya da bir işin ardından alkış alıyorsanız bu çok kıymetli bir şey. Yani gerçekten çok kıymetli. Benim de yapmaya çalıştığım şey alkışlanmaya çalışmak bir taraftan. Yani çok ne söyleyeyim ben size. Yarın öbür gün kimse böyle arkanızdan kötü bir şey söylemesin. Yapmış olduğunuz işlerle anılın. Yoksa dediğim gibi hani para bir şekilde kazanılıyor. O işi yaparsın, bu işi yaparsın. Marka yönetimi daha başka bir şey. Şimdi ben hem marka hem kişi odaklı çalıştığım için bir taraftan da yapmış olduğum iş benim arabuluculuk. Şimdi geçenlerde bir tane ünlü bir insanla bir markayı bir projede ben bir araya getirdim. Ama iki tarafın da çatışması var bir taraftan. Hani beklentileri bazen çatışıyor. Sen aradasın ya, bunu sakinleştirmeye çalışıyorsun, dengelemeye çalışıyorsun. Onun beklentilerini biraz revize ediyorsun, bunun beklentilerini biraz revize ediyorsun. Bu içerik de olabilir, bütçe de olabilir. Onu dengelemeye çalışıyorsun çünkü hani projeye inanıyorsun. Proje güzel bir proje çünkü. Ve olması için iki tarafı da dengeliyorsun. En sonunda git gel git gel yapa yapa bir dengede sabitlendi ve anlaşma yapıldı. Ama o süreç bir taraftan çok stresli bir süreç. Yani o dengeyi oluşturmak. Orada tamamıyla sakin kalmanız gerekiyor. Çünkü sizin yapmış olduğunuz iş iletişim odaklı. Yani kişiyle Çalışıyorsunuz, iletişim. Markayla çalışıyorsunuz, iletişim. Eğer bu iletişim süreci içerisinde siz dengesiz hareketlerde ya da tavırlarda bulunursanız size zararı olur. O yüzden hep çözüm odaklı hareket ediyorsunuz ve sakin kalmaya çalışıyorsunuz. İşimizin içerisinde stres yok mu? Her daim var. Yani ne iş yaparsanız stres var. Öğrenci olsan da var, çalışıyor olsan da var, işte anne olsan da var. Anladın mı? Hani ne yaparsan yap, işin içerisinde stres var. Ama onu yönetmek önemli bir şey. Harvard Üniversitesi'nin online dersleri var. Bilen var mı? Bazıları ücretsiz. Aynısı ODTÜ METÜ'de de var. Ben geçen sene mi, ondan önceki sene mi yanlış hatırlamıyorsam oradan 12 tane sertifika aldım. Bunlardan bir tanesi kriz yönetimi, ikincisi kişisel kriz yönetimi. İhtiyacım var normalde. Hepimizin bir şeye ihtiyacı var. Ama öğrenmek onun bir yaşı yok ya. O yüzden o eğitimleri aldım ama o eğitimlerin gerçekten ben faydalarını gördüm. Bir şey yaşadığınız zaman o gerçekten kişisel krizi yönetmek çok ayrı bir şey. Bak işin krizini yönetmek apayrı bir şey, kişisel krizi yönetmek çok ayrı bir şey. Bunu dengelediğiniz zaman, çözüm odaklı hareket ettiğiniz zaman yapmış olduğunuz her işte başarılı oluyor. Çok net. Bu insan ilişkilerinde de geçerli, dışarıda kendinizi nasıl gösterdiğinizle de alakalı, içinde bulunduğunuz projede nasıl var olduğunuzla da alakalı. Bunu yapmış olduğunuz zaman her şeyi dengeliyorsunuz arkadaşlar ve verim almaya başlıyorsunuz. Bu kısım çok önemli çünkü işimiz iletişim. İletişim olduğu için o dengeyi her zaman bizim sağlamamız gerekiyor. Bir diğer taraftan marka yönetiminde şimdi kişiye siz bir kariyer planlaması yapıyorsunuz ya, ama marka kısmında şöyle bir şey, size brief geliyor. Yani markanın sonuçta bir stratejisi var. O stratejiye istinaden siz bir brief alıyorsunuz. O brief'i sahaya en doğru şekilde nasıl aktarabilirim ona bakıyorsunuz. Ama artık sadece saha değil, işin dijitali de var bir taraftan da. Yani dijitali de dengelemeniz gerekiyor. Şöyle söyleyeyim ben size, eskiden ben oyuncu menajerliği yaparken çalıştığım insanlardan bir tanesi Kıvanç Tatlıtuğ'du bu arada. Reklam anlaşmalarında eskiden şöyle bir şey vardı. Scope dediğimiz bir şey vardır. Bütün kampanyanın detayları tek bir sayfada toplarsınız. Eskiden konuşulan şey şuydu. Kaç tane ana film var? Kaç tane kısası çıkacak? Mecra nedir? Outdoor var mı? Bölge neresi? MENA'yı kapsıyor mu? Kapsamıyor. Bunları konuşuyordunuz. Şimdi artı neyi konuşuyorsunuz biliyor musunuz? Sanatçı kaç tane reels atacak? Kaç tane story atacak? Bunlar sözleşmede var artık yani. O yüzden dijital dünyaya arkanızı dönemezsiniz. Orayı da hesaplamanız gerekiyor bir taraftan. Bir taraftan ulusal kanaldan çıktı. İşte Disney var hayatımızda, Netflix var, Exxen var, Max var. Birden fazla platform var. Onların bile anlaşmalarında çok farklı detaylar var. Sağ kısmı da var, dijital kısmı da var. O yüzden yapmış olduğunuz her şeyde bir taraftan dijitali de düşünüyorsunuz. Oyuncu menajerliği yaparken bu işte dijital mecraların ilk geldiği dönemler herkes şeydi böyle hani yok ya ulusal, ulusal. Yani kimse şey yapmıyordu hani çok önemsemiyordu yani. Ben de tam tersini söylüyordum. Çünkü ulusal yapmış olduğunuz bir işte ana kassanız yani başrolseniz ortalama 5 gün çalışırsınız. Eğer başrol değilseniz ortalama 6 gün çalışırsınız. Ana kastın şöyle bir şeyi vardır. Sözleşmeleri de öyledir. İşte günde 12 saat çalışır, haftanın 5 günü çalışır ve her hafta bunu yapıyorsunuz. Öyle düşünün. Ama dijital öyle bir şey değil. Dijitalde her şey net. Ulusalda senaryo size sete gitmeden bir gün öncesinden gelir. Neden? Ne ara ezber yapacaksın? Karavanda ezber yapıyorsun. Gece ezber yapıyorsun. Ama dijital öyle mi? Bütün 10 bölüm hikayesi senin önünde.
Bunu çok rahat oturup konuşabiliyorsun. Ve ben o zaman oyunculara şey diyorum ya, dijitale gel. Gel dijitale. Sen madem rahatlamak istiyorsun. Çünkü ulusaldaki setlerde hep bir stres yaşıyorsun. İşte senaryo geç geliyor, sürekli değişiyor, bilmem ne oluyor. Ama dijitalde öyle değil. Kitleniyor. En başında kilitliyorsun. Reklam filmi gibi. Nasıl reklam filmi setinde olan var mı bu zamana kadar?
Yani film dizi setinde bulunmuştum.
Hangisi?
Kimler Geldi Kimler Geçti ve Aile dizisine gitmiştik.
Hı hı. Kıvanç'ın oyunu dahil edilsin.
Evet. İnceleme fırsatım olmuştu. Çok keyifliydi yani oradaki ortam ama çalışma
Kimler geldi, kimler geçti Netflix işi değil mi?
Netflix işi, evet.
Aradaki farkı söyle bana. Aile ulusala çünkü.
Ailede biraz yani aslında benim gittiğim iki tarafta benziyordu yani. Hani ben çok fazla sektörde olmadığım için anlayamıyordum çok fazla ama sürekli bir stres, sürekli bir koşturmaca içerisindeler.
Hı hı. Ulusalla dijital arasındaki fark şu, dediğim gibi birincisi en basit örneği. Senaryo sana bir gün öncesinden geliyor ve sen onu ezber yapmaya çalışıyorsun. Ama dijitalde her şey kilitli zaten. Reklam setlerinde şöyle bir şeydir. Sete çıkmadan önce storyboard dediğimiz bir dosya gelir size. Kare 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 hangi sahnenin nasıl çekileceğini sen storyboard'da görürsün. Ve bütün metinler de bellidir zaten. Nerede neyi söyleyeceğin. Bunların hepsi öncesinde kilitlenir. Yani sete gittiğin zaman her şey nettir. Yönetmen ne çekeceğini bilir, oyuncu ne yapacağını bilir, hangi kostüm provası yapılır daha öncesinden, hangi kostüm giyeceği belli olur. Her şey nettir. Ama ulusalda öyle bir şey yok bir taraftan da. Diğer taraftan da bahsettiğimiz şeylerde dediğim gibi hani kariyer yönetimi dediğimiz kısımda insanla uğraşıyorsunuz bir taraftan ve orada artı bir sorumluluğunuz var. Bunu bir taraftan şey gibi düşün. İşin de ebeveynsin aslında. Ve o insana karşı bir sorumluluğun var. O insanla yan yana geldiysen o insanı düşünmek zorundasın. Artısını, eksisini. Çünkü o kişinin yaşadığı bir kriz de olabilir. O krizi yönetmen gerekiyor. O kişinin hayatında bir olumsuz bir şey de yaşamış olabilir. İşte bir yakınını kaybetmiş olabilir, başka bir şey olabilir, kendisi kaza yapmış olabilir. Bunu komple yönetmeniz gerekiyor. Geçenlerde sektörden tanıdığım bir oyuncu aradım mesela. Beraber çalışmıyoruz bu arada. Hani tanıdığım bir insan. Annesinin sağlık sorunları vardı. Bununla alakalı dedi ki bana işte şu hastaneden birisini tanıyor musun dedi. Dedim tanımıyorum. Ama dedim hemen bakayım dedim. Yarım saat içerisinde hastanenin direktörüyle o kişiyi konuşturdum. Çünkü o an onun böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Ben kendi iletişim ağımı kullandım. Tanımadığım bir yere o iki insanı match ettim. Şimdi böyle şeyleri çok yaşıyorsunuz hani yapmış olduğunuz işte. Size hani arada söylediğim bir şey var ya hani mikrodalga. <laughs> Ya bir gün şimdi oyuncularla çalışırken şeydi. Ben bir saat sınırlaması koyardım. İşte 8'den sonra beni aramalarını istemezdim. Çünkü ben bir taraftan ebeveynim. Çocuğumla da ilgilenmem gerekiyor. Ve hani çalıştığım oyuncularla çok böyle sıkı fıkı da çalışan bir insan değilim ben. Hani bir mesafe vardır yani hep. Çünkü o iletişimi doğru kurmazsanız bir noktadan sonra şaşıyor. Bir gün böyle tam böyle çocuğumu uyutacağım. Böyle ona doğru geliyor. Telefonum çaldı. Bir tane oyuncu. Dedim herhalde acil bir şey var. Açtım. Efendim dedim. Ya dedi ben burada da bir sorun yaşıyorum dedi. Ne yaşıyorsun dedim. Karavanımdaki mikrodalga fırın çalışmıyor dedi. Dedim ki şu an yapabileceğim bir şey yok. Çünkü oyuncular sette kendi dünyasını yaratmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Senaryo ile alakalı bir şey varsa yönetmenle konuşabilir, yönetmen yardımcısıyla konuşabilir, rejiyle konuşabilir. Çünkü menajer mütemadiyen sette duran bir insan değil.
Genel olarak yönetir, ona işi bağlar ama mütemadiyen oyuncunun yanında duran birisi değil. Dedim ki şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Sen dedim çözebiliyorsan çöz. Yan karavandan rica et, yemeğini ısıt. Çözemiyorsan dedim yarın ilk işim bu konuyla ilgilenmek olacak dedim. Ve telefonu kapattım. Yapmış olduğunuz işte o sınırlar da çok önemli arkadaşlar. Çalıştığınız insanlarla. İşte o yüzden aşırı samimiyet benim hayatımda yoktur çalıştığım insanlarla. Çok böyle mıçmışlık bir noktadan sonra başka bir yere eriyor. İşimizi yapalım, sonra goygoyumuzu yaparız ama önce iş. Şimdi o duvarları örmediğiniz sürece herhangi bir projenin içerisinde yer aldığınız zaman bile işte lakayt tavırlar, ondan sonra hani ya bir gün şöyle bir şey oldu. Bir arkadaşım benden şey rica etti. Kendi şirketi var işte. Asistan arıyor kendine. Ben de etrafa yaydım böyle. İşte birkaç tane şey geldi. Tanımadığım insanlar falan. Onlara CV'lerini yönlendirdim. Birkaç tanesiyle görüştü. Bir tanesiyle tamam dedi, bu deneme sürecine girelim dedi. Şimdi bak asistansın. Bir etkinliğe gidiyorlar. Bir davete. Asistan içiyor, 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 sarhoş oluyor, düşüyor. Kendine zarar. Yani sen oraya bir iş için gidiyorsun ve birisini asiste etmen gerekiyor ama yere düşen sensin. Ne kadar üzücü değil mi? O yüzden hep sınırlar, duvarlar, yapmış olduğunuz işler de çok önemli arkadaşlar. Hedef belirlemek ve o hedef üzerine strateji yazmak en doğrusu. Strateji yazıp hedefi belirlemek yanlış. Önce hedef, kendini nerede görmek istiyorsun? 3 ay sonra nerede görmek istiyorsun? Kurumsal hayatta quarter dediğimiz bir şey vardır. Bir senede 4 quarter vardır. Yani 3 ayda bir stratejiler yenilenir. Genel bir yıllık strateji oluşturursun ama 3 ayda bir neredeyim diye böyle bir arkaya dönüp bakarsın. 3 ay sonra neredeyim, 6 ay sonra neredeyim, 9 ay sonra neredeyim? O yüzden önce hedef, sonra strateji ama her zaman bir arada durup arkanıza bakın. Ben ne yapmışım? Çünkü yapmış olduğunuz şey işinize siniyorsa ve buradan fayda sağlayabiliyorsanız çok okey. Ama olduğun yerde duruyorsan demek ki doğru bir yolda değilsin. Onu tekrar bir yazıp çizmen gerekiyor yani. Var mı sorusu olan? Ben böyle konuşuyorum ama <laughs> soru sormak isteyen var mı arkadaşlar? O zaman şuradan devam edeyim. Kariyer yönetimi bence herkesin kendisine yapması gereken de bir şey. O yüzden bu benim çok önem verdiğim bir şey. Evet, bu anlamda ben belirli insanlarla çalışıyorum ama ben kendime de kariyer yönetimi yapıyorum. Ben 45 yaşındayım. Ocak ayında, tamam mı? Ocak ayına kadar hep bir yerlerde çalıştım. Hep bir yerlerde. Kurumsaldan ayrıldıktan sonra işte freelance çalıştım, işte sanatçı menajerliği, oyuncu menajerliği, YouTube ve bana uzun zamandan beri çevremdeki insanlar hep şey diyordu. Ya niye kendi işini yapmıyorsun, kendi işini yapmıyorsun? Ben kendime güvenemiyordum. Çok net söyleyeyim size. Bir de garantör ilerleyen bir adamım haliyle. Hayattaki bazı şeyleri garanti altına almanız gerekiyor. Bir taraftan ebeveynim. Sadece kendimi değil, çocuğumun hayatını da garantiye almam gerekiyor. Ama 45 yaşında dedim ki ben artık kendi işimi kuracağım. Ve Ocak ayından beri kendi işimi kurdum, kendi işimi yapmaya çalışıyorum. Amacım dediğim gibi böyle deliler gibi para kazanmak değil. Doğru işler yapmak, doğru projelerde yer almak. Bu zamana kadar sahaya Vermiş olduğun emeğin karşılığını almak. Şu an mesela sektörden benim ulaşamayacağım insan yok. Çünkü şeyi biliyorum. Bir telefonla ben herkese ulaşabiliyorum. Ve aradığım zaman da o telefonum açılıyor. Bu benim için çok kıymetli bir şey. Ama bunu şu an şeyde kullanmıyorum mesela. Aa, kendi işimi kurdum, gideyim şununla bir çalışayım bilmem. Orada kullanmıyorum ben bunu. İhtiyaç anında kullanıyorsunuz. İşte geçen gün bir ajans aradı beni. Bir tane oyuncuya ulaşmak istiyorlarmış. Bir türlü ulaşamamışlar yani. Dedim ki olay ne? Tamam dedim. Ben menajerini tanıyorum. Aradım menajerini. Böyle böyle bir iş var. Brief'i de gönderdim. 2 günde projeyi okeylettim. Bu benim için çok güzel bir şey mesela. Çünkü yapmış olduğunuz iletişimin karşılığını alabiliyorsunuz. O yüzden hani şu an mutluyum kendi işimi yaptığım için. Biraz da açılmaya çalışıyorum. İşte yurt dışına bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mehmet'le beraber bir şeyler yapacağız yurt dışına. Çünkü artık burada... Buyurun.
Ben soru sormadım. Onlar sorarlar diye ama sormak istiyorum. Bu yani gençler sektörde başarılı olması için onlara 3 tane tavsiye vermek ister misiniz? Bu 3 derin özellik. Sektörde nasıl olursanız başarılı olursunuz.
Şimdi birincisi içinde bulunduğunuz iş ya da proje neyse onu bir sahiplenmek. Yani sahiplenmediğiniz sürece o işte başarılı olamazsın. Sahiplenmen gerekiyor.
Sahipleniyoruz.
Evet. Yani kendi işinmiş gibi ona sarılacaksın, sahipleneceksin. İkincisi iletişim. Proje süreci içerisinde insanlarla kurduğun iletişim çok önemli. O senin tekrar çağrılmana sebep olan bir şey bir taraftan da. Üçüncüsü de yapmış olduğun işten mutlu olman. Bu. Bence bunları yaptığı sürece herkes başarılı olabilir yani. Hani çok farklı örnekleri de olabilir bunların. Kimisi başka bir şey söyler, azim der, başka bir şey der. Ama hani mevzu o değil bence. Önce sahiplenme. Yani senin projen olmasa bile onu sahiplenmen lazım ki oradan en doğru verimi çıkarmaya çalış. Benim düşüncem bu. Ben teşekkür ederim.